HATAY Mutfağından bütün takipçilerime merhaba. Bugün sizlerle lezzetli mi lezzetli, çok güzel bir tarifle geldim. Revani tatlısı. Denemenizi tavsiye ederim. Çayın yanına çok güzel bir sunum. Şerbetimizi yapmak için 3 su bardağı şeker, 4 su bardağı su, ve kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Aralarda yavaşça karıştıralım. Şerbetin tadını vermesi için yarım dilim limon, 3 yumurta, daha sonra güzelce çırpalım. Yumurta köpürtene kadar çırpmaya devam ediyoruz. Bir çay bardağı şekeri koyduktan sonra tekrar çırpmaya devam ediyoruz. Bir su bardağı yoğurdu koyduktan sonra tekrar çırpmaya devam edeceğiz. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı irmik, 1 adet limon rendesi, 3 yemek kaşığı tepeleme unu, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Karışımları ilave ettikten sonra karıştırmaya devam edelim.
Hazır olan revanimizi 180 derecelik fırında pişirmeye bırakalım. Revanimiz pişti. Şimdi de kesim işini yapalım. Soğuyan şerbetimizi ilave edelim. Revanimiz pişti. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Aklınızda sorular varsa yorumlarda bekliyorum.